Selamlar. Prenses, robotum. Robotumun ismi Prenses. Yerleri alıyor. <laughs> Ben de video başlatayım dedim. O bir prenses. Neler yapıyorsunuz? En son saç bakım videosu çektim. Onu paylaştım. Yine bir kahve muhabbetimiz var. Kahve aldım. Bir de arkadaşlar bir kitap aldım. Biraz okuyacağım ve size o kitabı anlatmayı düşünüyorum. Ee, beğenen olur, beğenmeyen olur. Yani <laughs> benim her zaman aldığım yer, hatta bizim buradalar aslında e, satıcılar, e, kahve ekseni. Ama çarşıya bile gitmekten o kadar üşendiğim için <laughs> kargo ile söylüyorum. Hemen bir günde çarşıdan buraya <laughs> gönderiyorlar. Hatta kendileri de arasam gönderirler. Ama ben Trendyol'dan söylüyorum. Alışmışım her şeyi Trendyol'dan almaya, yemin ederim. Bakalım ne almışız. Yani bir ara şey yapıyordum biliyorsunuz. Her şeyi siz anlayın. Bakın arkadaşlar, her defasında bir hediye gönderiyorlar. Bu sefer gerçek normalde yüz gram gönderirlerdi. Hediyeyi iki yüz gram göndermişler. Normal Türk kahvesi fix alıyorum. iki yüz elli gram. Her bittikçe alıyorum. Gerçekten çok beğeniyorum kahvesini. Bir e, geçen portakallı almıştım. Şimdi bir de iki yüz elli gram çilekli aldım. Bakın hediye olarak görüyor musunuz? Şu paketi göndermişler. Geçen de de e, karamelli filtre kahve göndermişlerdi. Bir ara dibek kahvesi gönderdiler. Şu anda da Kenya filtre kahve göndermişler. Biraz önce şimdi karamelli filtre kahve içiyorduk annemle. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu denemek için gerçekten. Hem de iki yüz gram ücretsiz gönderiyorlar, düşünün. Yani şunları aldığım için hediye olarak bunu gönderdiler. Bu bir reklam değil. Yani gerçekten çok teşekkür ediyorum onlara. Hem de bu sayede böyle güzel farklı tatlar da tadıp sonradan ben de alıyorum zaten.
Size bunu göstermedim. Geçen şunu, burada bir depo A V M diye bir yer var. Şöyle dedim ki parfümlerimi koyabileceğim bir yer olsun. E, aynalı olanından aldım. Çok ben hani fiyatı da çok uygun. yüz elli lira civarı bir şeydi. Çok hoşuma gitti benim.
Biz hazırlanıyoruz. Aa, şöyle hafif bir makyaj yapmak istedim. Böyle biraz daha renk gelsin diye şöyle bir tişört giydim. Saçımı da böyle yine bir toplayacağım çünkü hava sıcak. Şu Kiko'nun da şu renk rujunu kullanacağım. Çok hafif bir çerçeve yaptım.
Siz Kiko'nun ürünlerini beğeniyor musunuz? Şimdi bu bir kuruyacak. Ondan sonra da lip gloss'unu kullanacağız. Ee, böyle Kiko'nun ürünleri gerçekten hani aslında kaliteli. Ee, ama şey, benim dudağım ince olduğu için belki de çok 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 şey yapamadım yani. Beğendim mi derseniz yani. Ama yine tabii ki mesela göz kalemini de kullanıyorum. Hani göz kalemini daha çok beğeniyorum rujuna göre. Yine de güzel. <laughs>
Oh. Eva ne yiyorsun sen? Simit yiyorsun değil mi? Susamlı susamlı simit gevrek yiyorsun değil mi? Anneannesi simit yiyor Eva şu an.
Arkadaşlar bir kargom geldi. Size göstermek istedim nasıl olduğunu. Birlikte açalım. Gerçekten çok hoş, bu filinin içinde göndermişler. Bakar mısınız? Ne aldım? Bakın. Şöyle kısa bir tayt aldım. Dedim ki hani e, uzun e, tişörtlerimle birlikte giyerim. Dışarıda da giyilir, evde de giyilir. Gerçekten kalitesi falan bayağı iyiymiş. Çok iyi. Large beden aldım. Galiba bir tık büyük almışım. Olsun ama geniş olsun, bir şey olmaz. Medium olsa daha iyi olurdu. İnanmayacaksınız ama sadece tanesi yüz otuz iki liraya aldım. Kargo bedava olsun diye iki tane aldım. Çok da çünkü övüyorlardı. Gerçekten dedikleri kadar da varmış kumaşı. Çok beğendim ben. Belli yani. Bakın şuradan gördüğünüzde bile farkını görüyorsunuz. Çok şükür eve gelebildik. Bugün çıktık. Eva'yı, Eva'nın kulakları biraz böyle ağrıyor gibiydi. Uçağa bindiğimizden beri kulağını tutuyor nedense. Bir hastaneye gidelim dedik. Ay orası panayır analın gibi yapmışlar. Otoparkı asla e, araba koyamıyorsun. Böyle curcuna her yer. Sonra A V M falan dolandık. Böyle markete bile gidemedim. Çok kalabalıktı bugün sanki her yer ya. Neden böyleydi bilmiyorum. Şimdi biraz bir aşağı inelim. Ee, sanki biraz esinti var. O yüzden havuza götürmeyeyim dedim Eva'yı. Bir parka götüreyim.
Heh. Hayır Cici. Cici hadi hadi. Basketbol sahasına hadi. Koş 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 koş. Top oynamaya geldik. <laughs> At. Aferin kızıma.
Yaptığına hele bak. Bak bak cadışa. Çıkıyor çıkıyor iniyor. Hı.
Hı. Yavaş ayağına. Allah'ım canım.
Arkadaşlar hamur aldım. Biberli ekmek yapacağım. Biberli ekmeği bilir misiniz? Bizim oraların, yani Mersin yöresinin, Adana yöresinin böyle e, hamur işisidir. Böyle içine soğan, biber e, salçası, e, yağla kavuracaksınız. Biraz susam ve acı biber atıyorsunuz. Biberli ekmek yapıyorum. Böyle oldu biberli ekmeklerim. Şimdi fırına verdim.